Devran dönerse e, Rasim'i de beni de bu ülkede yaşatmazlar diyor musun?
Diyorum. Elbette diyorum.
Devran dönerse bizim başımıza bir iş gelir diyor musun?
Tabii ki diyorum.
Devran dönerse can güvenliğimiz olmaz diyor musun?
Hepsini diyorum.
Devran dönerse malımızı mülkümüzü talan ederler de diyor musun?
Her şey diyorum. Malı mülkü bırak, canı zor kurtarabiliriz.
Peki bugünkü devranda da birilerinin bu duyguyu hissettiğini düşünüyor musun?
You can't break me, never make me bust us off the beats. This outlaw style got a brother off the street.
Tarih önünde Recep Tayyip Erdoğan mahkum olacaktır, hesap verecektir. Andolsun, andolsun, andolsun.
Bu ne kadar öfke, bu ne büyük kin, bu ne büyük nefret. Yani bunu kabul etmemiz mümkün değil.
Bu kredilerin ana para faiz ödemesi dönemi kredi kullanım tarafından tarihinden itibaren iki yıla kadar uygulanacaktır. Sayın Sanayi Odası üyelerimiz, yüz elli milyar lira, elli milyar lirası turizm, yüz milyar lirası imalat, size verdiğimiz bir krediden bahsediyorum. Akşam uyuşukluğu, yes, siz istiyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde sizlere arz ediyoruz.
Yani şu maske takarak sokakta dolaşmak, bırakın faydayı, şu son derece zararlı. Mikrop birikiyor onun üzerinde, sonra bize bulaşıyor. Ya bulaşmayacak mikropları bile toplanıp dolaşıyor.
Sen bir milletvekillik adamsın. Eğer seni biz milletvekili yapsaydık Tayyip Erdoğan'a küfrederdin. Yarın sen disposable milletvekilisin, tek kullanımlık. Kullandılar, atacaklar. Seni almayız da siyasetin çöplüğünden alıp milletvekili yapsak Recep Tayyip Erdoğan'a küfredersin, Devlet Bahçeli'ye saldırırsın. Seni kim yanında tutarsa karşı tarafa seni saldırtabilir.
Yani pes demek istiyorum. Yani bu bir hukuk katliamıdır. Böyle bir şey kabul edilemez. Yani devlet adeta Osman Kavala'yı sebepsiz yere e, cezaevinde tutmak istiyor. Yani böylece de üst düzey burjuvaziye bak her an seni de tutuklayabilirim diyerek bir anlamda kontrol altına almak istiyor. Ben başka türlü okuyamıyorum. Bakın on sekiz Şubat iki bin yirmide beraat ettiği aynı davada eskinin idam cezasını verdiler. Ve Osman Kavala'yla arada çok büyük orantısızlık olmasın diye yedi kişiye de on sekiz yıl hapis cezası verdiler. Yani hakikaten aklım almıyor.
Bugün, bugün Danıştay onuncu Dairesi İstanbul Sözleşmesi'nden bir Cumhurbaşkanı kararıyla çekilmenin hukuksuzluğuna dair açılmış olan iki yüzden fazla davanın bir kısmını esastan görüşecek.
Biz İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz diye buradayız bugün.
Duşakabine giremiyoruz. Bir duşakabine girilmiyor.
Düş, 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 Senin duşakabinin mi vardı önceki evinde?
Bak. Vardı. Vallahi, Vallahi vardı.
Kaç metrekareydi?
Vardı. yüz on metrekareydi. Vardı.
Vallahi
vardı.
Buralarda neler dönüyor bir bilsen.